Nijerya milli takımı ya burası amına koyayım. Aynen. Of.
Remix.
Ya sen niye yavru bulldog gibi dilini çıkartıyorsun dayı ya? <laughs> Al işte o bir tane çocuk vardı ya, ondan geçmiş amına koyayım oğlum. Görüp görüp dayılar da yapıyor. Ya dayı Allah aşkına yapma ya.
Ben başımın çaresine bakar.
Bu şarkıda ben gülemem abi. Ben bu şarkıda gülemem. Ben bu şarkıda gülemem. Hatta şu an perişan oldum. Onu bir dinleyelim.
Aga be.
Aga.
Ben başımın çaresine bakayım. Bu sene de geleceğin yok senin. Ben kendime yeni bir yar bulayım. Kadir kıymet bileceğin.
Oğlum ben yengenizle barışmıştım değil mi? Siktir et o zaman, kapat amına koyayım. Ne gerek var şu an ya?
Değil mi artık gerek kalmadı ya.
Ha, ha, alışkanlık yapmış amına koyayım. Aynen aynen.
Ben başımın çaresine bakayım.
Evlilik falan da vardı.
Bu sene de geleceğin yok senin.
Dayı altına mı işedin amına koyayım?
Ben kendime
Fenasi Kerim, yak bir sigara içelim. Sana gelsin Fenasi.
yeni bir
Siyah ve de mat. Cebimdekileri verip aldım hevesimi. Kötü çocuk sokakta ve taktı beresini. Onu sevmeyen çok ama hepsi tuttu çenesini. Tuttu çenesini çünkü gördü ebesi.
Şşt yavru. Не бывает красиво девушка, бывает меже водка.
Yine baştan yine sar baştan, her sene Yeşilköy alevli şov.
Aha şuramdan öp beni. Aha buramdan. Aha şuramdan sev beni. Aha buramdan.
Ne dedin lan sen? Sen ne dedin bir daha de bak.
Damperli kamyon.
Bir daha de bakayım, bir daha de.
Damperli kamyon.
Reis Killa Hakan'a benziyor ha.
Harbiden.
Padişah demiş ki bu maymuna mı deli oluyorsun sen? Hani o kadar çirkinmiş ki Leyla. Mecnun da demiş ki sen ona bir de benim gözümle bak.
Hay anam. Oo, değişimi gördünüz mü?
Onun.
Peki siyasi görüşün ne? Moruk ben Kemalistim. Peki ya şerefine Tayyip? Ben anarko Kemalistim. Siyasetten anlamıyor musun? Hayır, ben anarşistim. Kendinle mi çelişiyorsun? Evet ve kafam şişti.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver, benim için bu bir zevk. Fantezi dünyam rengarenk, bu daha hiçbir şey. Korkma benden, sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana.
Ya lan nasıl çektirdiniz buna ya? Yani Hayır yani.
Ya dayı. Yani bak dua et bu videoyu ahirette açmasınlar amına koyayım. Bak sana o kadar diyorum yani.
Eyvah.
Bu video ahirette açılmasın yani.
I've been fucking hoes and fuck feels just like a rockstar.
Bu ne, İbrahim Acı Ses mi?
Efkarlıyım dostlar.
Orhan Gencebay mı? <laughs> Orhan Yaşlıbay.
Yalnız bırakın.
Ananı.
Hamari adhuri kahani.
Neden ya?
Abi çok korkuyorum amına koyayım, tanıdık manadık göreceğiz diye. Yemin ederim içi aklım çıkıyor ya. Chatten düşünsene şu esnada böyle amcam mamcan çıkıyor. Ananı sikeyim oluyorsun böyle.
Merhaba, ben Jale.
Jale de jale, üf ne jale. Bu alemde tek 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 bir tane. Vurdukça vurdu kadehin dibine dibine. Kolumdan çekti zorla beni piste. O salladı ben sallandım, sağa sola baktım. Jale'ye Kafayı taktım.
Büyü yapıyor büyü.
Adi olalım, şerefsiz olalım, zındık olalım, güvenilmez olalım.
Hey ulan! Orospu çocuğu olalım. Antep'te bizim, Urfa'da bizim. Her yerde çarpışırım ulan.
İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım.
Adam, adam.
TikTok ruhu ve sınır atsı. Abi ben şoktayım. Ben şu an yorum yapamıyorum ya. Yani hadi çoluğa çocuğa yorum yapıyor. Benim elim ayağım kesildi amına koyayım şu an. Özbay. Aynen kanki amcanı görmüşsündür.
Adam, adam.
Hani az önce dedik lan amcamı gördün. Aa, komik ha.
Adam, adam.
Ona bir gülsenize. Berkay Dinç izledikten sonra şükür namazına. Aynen yayına bir ara vereceğiz. Bulut ama Kulut değil. Abi az önce çıkan bizim fizik hocasıydı. Ya yapma gözünü seveyim Bulut. Bari sen yapma ya. Değildir ya.
Çikolatalı posta, elmalı turta,
Peki ya gerçekse?
Hakikaten gerçekse çok kötü.
koca köpeği
Einstein mezarında röveşata attı amına koyayım.
salla. Eh, dayanamadım valla. Jimnastiğe gidiyorum, step fitness yapıyorum.
Ya moruk kim teşvik ediyor bunlara, yazıklar olsun. Kapat amına koyayım ya.
Adam, adam.
Abi yemin ederim bizim fizik hocası.